Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şu an bir tane karette denize gitmeye çalışıyor.
Ve denize gidiyor.
Karette bir kaplumbağa türüdür. Bakın.
Deniz kaplumbağası.
Aa düştü.
Oo, ters geldi.
Aa.
Tatil.
Aha, bravo. Mücadele kazandı.
Oha, nasıl yaptı onu?
Evet, ona yardımcı olalım mı?
O çok güçlü.
Kendi başına gidebilir değil mi Eymen Bey?
Onu nasıl
Gidiyor
Evet, çok az kaldı
yaptı?
gidiyor.
denize ulaşmasına.
Ama baba çalı geliyor.
Caretta.
Altından geçecek galiba.
Yoksa beni annesi mi zannetti? Mert? Çok tatlı değil mi Mert?
O, o şimdi anne sandı.
<laughs>
Bana, bana bak oğlum. Çalışıyor.
Evet, denize ulaşmasına çok az kaldı.
Git git git.
Eymen yaklaşma fazla. Rahatsız etmeyelim.
Yok bu.
Evet.
Evet.
Buluşma gerçekleşti. Güle güle deyin bakayım karettaya bir.
Güle güle. Güle güle Caretta.
<laughs> Dalga aldı götürdü.
Hadi. Ama daha gidiyor.
Finike gün batımında. Kapatıyorum. Hoşça kal deyin.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.